Assassin's Creed serisinin en iyi oyunu ne? Hmm. Kişiden kişiye bu çok değişir bu arada. iki ama bence ya hala. ikiden daha iyisi benim gözümde gelmedi. on bir gece on birde mi? Geç. Ya Assassin's Creed iki derim. Direkt ikinin orijini derim. Ya da Odyssey derim. Black Flag diyen Black Assassin's Creed serisini sevmiyor. Onda da çok şeyim. Black Flag çok güzel bir oyun ama Black Flag Assassin's Creed oyunu değil. Assassin's Creed oyunu olmaya en uzak oyun bu arada. Yani millet Origins'de falan laf etti. Black Flag Origins'den daha uzak bir Assassin's Creed oyunu. Yo yo, bence çok güzel bir oyun. Ben Black Flag'den çok keyif almıştım. Ben Black Flag kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Ama Assassin's Creed değil Black Flag. Direkt yani şey değil. Hadi yani direkt Assassin's Creed değil oyun. Ki Black Flag bütün Assassin's Creed'lerin en kötü görev sistemine sahip oyun. Ya onda da savaşırım bunun için. Black Flag bu oyun serisinin gördüğü en kötü görev sistemine sahip. Görevlerin yüzde doksan dokuzu adamın arkasına yapış, götünü öp, herifin ne dediğini duy. Bu kadar. Sonra herif bir yere vardığında herifi öldür. Bu kadardı görevlerin hepsi. Çok sıkıcıydı. Diğerleri de gemiydi. Gemiler çok güzeldi. Gemiler acayip zevkliydi de inanılmaz kötüydü. Gemiyle savaşlar güzeldi. Ben gemiyle savaşları seviyorum. O ayrıydı. A C üçten zaten nefret ediyorum. A C üç benim en sevmediğim Assassin's Creed oyunu. Çünkü karakterinden nefret ediyorum. Mızmızın teki var. Bir de diye konuşuyor. Atacağım yumruğu ağzına. Assassin'le. Nefret ediyorum üçten. Ben mesela bütün remasterlarını oynadım. üçün remasterını oynamadım. Oynamam. İmkanı yok. İmkanı yok. Oynamam yani. Evet. Odyssey'in bence de katılıyorum. Odyssey'in tek kötü yanı çok büyük haritası. Odyssey çok güzel bir oyun ama harita, ben o haritayı yüzde elli küçültürüm, hiçbir şey de kaybetmem. Hiçbir şey de kaybetmem abi.
Evet, o çok üzüyor. Odyssey D L C'leri inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Bu hafta Valhalla'nın yeni şeyi geliyor. Yeni D L C geliyor. Valhalla çok grind. Valhalla çok grind değil. Valhalla hem Odyssey'den hem de Origins'ten çok daha az daha grind. Hatta bence Valhalla tam tutturmuşlar. Valhalla bence çok çok güzel bir oyundu. Hani yan görevler düzgündü. Hepsinde hikaye vardı. Ee, zaten normal oynadığında bitirebiliyordun oyunu. Sadece yüzde yüz demek grind ama o da zaten amacı öyle olmalı. yüzde yüz demenin olayı grind'dır. Öyle öyle. Odyssey bir şey yazmış bu arada. Odyssey sanki Cassandra çevresinde yapılmış. Alexios'una çakmışlar. Öyle. Cassandra ana karakter zaten. Kendileri de söylüyorlar. Yani zaten canon hani Ubisoft'un seçtiği karakter Cassandra. Gördüm gördüm öyle var. Bilal çok teşekkür sekizinci ay için canımsın. En iyi abonemsin. Yavuz bir like on üçüncü ay. Berke Türkmen dördüncü ay. Baykuş yirmi milyar milyon yıl. Aramıza hoş geldin. R D R iki saat olsa da ama A C serisi de o tadı vermiyor. Ben de tam tersini düşünüyorum. Ben R D R iki saat oynayamıyorum. Yapamıyorum. Assassin's Creed'i oynarım ama R D R oynayamam. Benim için R D R çok yavaş. Çok yavaş ya abi animasyonları. Bayıyor beni. Kafayı yemek üzereyim. Ama bu kişisel tercih tamamen. Tamamen kişisel tercih. Onu da anlıyorum yani. Yavaş ama çok iyi. İşte ben onu yani onu istemiyorum. Ya ben, ben onu istemiyorum. Ben niye öyle yaptığını anlıyorum. Yani atmosfere sokuyor direkt oyun içine, immersion dediğimiz şeyi yapıyor tamamen. Ama ben, ben, ben yok. Ben yapamıyorum. Bana gelmiyor. Yani her animasyon ya bir kere o ilk gördüğümde her şey çok güzel. Yani ilk defa o animasyonları gördüğümde inanılmaz zevk alıyorum oyundan. Yani o mesela oltayı götünden çıkarması, oltayı sarması, sonra atması çok şık. Ama ben bunu beş yüzüncü kere balık tutarken yapınca kanser oluyorum. Artık beklemek istemiyorum yani. Bir kere göreyim, iki kere göreyim ama ondan sonra bir ağza kötü bir tat bırakmaya başlıyor. Dark Souls farklı ama Dark Souls yavaş bir oyun değil.
Dark Souls yavaş bir oyun değil. Bayağı hızlı oyun yaparsın hatta. Titanfall iki oynadım mı? Tabii ki de oynadım. Sonra God tier insanlar gelmeye başladı, saldım. Ben bitti kullanamıyorum neden? Ee, birkaç saate kullanabilirsin. Bir iki saate. Öyle çalışıyor. Red Dead R P için çok iyi bir oyun yani. Değil. Öyle düşünüyorsun ama değil. Niye değil biliyor musun? Mesela yurt dışında da yok dikkat edersen. Sıkıntısı şu. O kadar yavaş da R P yapamıyorsun. Sıkılıyorsun. Çok çok yavaş abi. Yani bir zaten ya şu kısımları kaçırıyorsun mesela. Harita çok büyük. Diyelim ki A, A kasabasında bir şey oldu. B kasabasında polis var. Ne yapacaksın? Yani <laughs> ne, ne yapacağım? Bitti yani, geçmiş olsun. Bu bu kadar yani. O Zaca hemen abone ol. Ha, telegraf çekecekler abi bir de. Hani haberi de haber nasıl gidecek bir kere. Yıldırım çok teşekkür edince ay için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. Ee, bu arada bir şey soracağım. Kim video çekti bu Witcher'ın yeni mobil oyunu hakkında? Sizin yeni haberiniz oldu onda. O çünkü oyun bir sene önce ben oynadım. Yeni bir şey değil o. Biri video çekmiş belli. Ya da bir haber. Ya biri video çekti ya da biri haber girdi.